İnsanları ameliyat ederek güzelleştiriyoruz. Hani cerrahi dediğiniz zaman ortopedistler kırıkları ameliyat ediyorlar, beyin cerrahları tümörü çıkartıyor ama estetik cerrahide sağlıklı bir kişi hiçbir e, sağlığına kavuşturmak amaçlı olmayan sadece güzelleştirmek için ameliyat yapıyorsunuz.
Evet. Tabii tabii. Evet.
O zaman biz biraz daha büyük e, çirkinlik arıyoruz. Yani belirgin bir çirkin organ yoksa ameliyat yapma taraftarı değiliz. Yani burun güzel, bir iki milim problem var.
Hı. Mesela geliyorlar, genç kızlarda çok yaygın. Onlara ben de üzülüyorum hakikaten. Mesela burnu aslında güzel ve hatta siz benden daha iyi bilirsiniz. Belli bir yaştan sonra daha net oturuyor değil mi? Yani mesela on altı on yedide yüzünün proporsiyonu daha oturmamış oluyor bazı genç kızlar. Hani daha sonra bir ergenlik geçiyor bir şey ve kapıları aşındırıyorlar sürekli şey yapmak için burun.
Tabii tabii.
Yani kolay bir şey değil ki burun ameliyatı mesela.
Burnu güzel ama ben daha küçük burun istiyorum.
Evet.
Bunları ameliyat, bunları ameliyat etmiyorum.
İlla değil mi? Ve o küçük mesela hokka gibi burun. Mesela söyleyeyim Deniz Akkaya çok beğenilir ya hani Deniz Akkaya burnu sana olmaz belki de. Yani o yüz yapısına o burun dediğiniz gibi hani senin olmayan bir şey gibi gözükür orada değil mi?
Sokağa çıktığınızda herhalde bir on kişinin bir tanesinde çocukluk travmasına bağlı büyük kemer ve eğrilikler var.
Evet.
Onlar nefes de alamıyorlar.
Ha. A, tabii, tabii.
Burun vücudumuzda en çok kırılan organ.
Hmm.
En çok kırılan kemik os nazale, nazal kemik çok dışarıya yakın.
Doğru, doğru.
on iki on üç yaşlarında alınan darbe burnun olması gerektiğini, olacağından daha büyük bir hale getiriyor ve sağa sola yamulabiliyor.
Tabii.
E onları da ameliyat edince inanın iyi ki plastiyer olmuşum diyorum.
Tabii.
Yani kızın
Tabii, tabii. Bir de bazen çok kötü oluyor burunlar gerçekten yani.
güzelliğini örten burun ortadan bir çıkıyor.
Evet, evet.
Kızın kendine bir özgüveni geliyor ya da erkeğin bir özgüveni geliyor ve nefes almaya başlıyor.
Tabii.
Yani onlar da süper.
Yani sağlık olmasa da ben hani biraz da psikoloji okuduğum için galiba o da psikolojik sağlık diye düşünüyorum.